Yapıyorsun.
İyi yaptık ama iyi çevirdik.
İyi de de yani atsaydık var ya şahane olacaktı.
Ha, sağlık olsun. Ucu ucuna gitti ha.
Puanla.
Her yerim ağrıyor.
Al orada.
Ha.
Ucu ucuna gitti ya.
Şevkimi kırıyorsun ya.
Gelir misin? Maçı mı, maçı mı verelim?
Ama şevkimi kırıyorsun.
Abi topu mu alalım?
Maçı verelim değil yani.
Sahayı mı?
Ben sen rastgele at
Ya tebrik Topu alalım.
Yani hiçbir şey yapmadım, her şey sendeydi.
Sen öyle.
Maçta nasıl oynadın? Burada da oynardın.
Yo, çevirdin iki üç kere sayı.
Bir Ama niye böyle elimden alıyorsun topu?
Konuşma. Tamam bak ben sonra yan, yanlış konuşuyorum ama.
Çocuğun elinden şeker alır gibi.
Kurretülayn belki yüz tane servis kullandın ya.
Evet, rastgele at dediğin için attım.
Abi ucu ucuna bir sayıyla kaybettik.
Sen e,
Arada bayağı fark vardı baştan. Ucu ucuna kaybettik abi. Hayatımda ilk kez oynadım ha.
Burada iyiydin.
Kaan su var mı ya abi?
Abi hiç su yok ya.
O benim ayağım yamulmuş. Dur abi şuradan şey değil mi?
Hı? Hiç oynatmadı yani, hiç.
Kurretülayn belki otuz tane sayı kullandın. Hala diyor ki hiç oynatmadı.
Semih rastgele at dedin.
Ne istiyorsun canımı mı? Maçı mı verelim? Olimpiyatların kupa mı verelim anlamadım.
Dün maç kupa ver demiyorum. Çocuğun elinden şeker alır gibi hep elimden topu alıyorsun ya. Bütün şevkim gidiyor.
O zaman sen at hep bırakayım.
Kötü yani, yenemedik.
Bütün şevkim gidiyor ama Semih bırak bırak sayı alacağız sayı alacağız.
Tamam Kurretülayn.
Sonra diyorsun ki bırakalım sen at ya, sen at da eşitlenelim.
Ben de iyi değilim. Kuzuş.
Tamam o zaman e,
Gerçekten Murat abinin dediği doğru çıktı yani. Kimse beni kaleye almıyor yani.
tamam Kurretülayn e, çözümünü ben buldum. Çözümünü buldum. Kaan giriyor zaten şimdi. Sen e, doymuyorsun çünkü.
Neye doymuyorsun Semih, ne diyorsun ya? Doyup doymamakla ne alakası var ya?
yüz kere versek bin kere
Güzel oyunda ha.
Ekip arkadaşına vermiyorsun ya.
istiyorsun. Altar, elini vicdanına koy. Kurretülayn'a kaç sefer servis kullandırttım?
İnan saymadım da Kurretülayn'e ben atsın diye verdim birçok kez.
Ama elimden Semih aldı.
Tamam aldım. E kaç sefer kullandın?
Onu saymadım ki sizin şeyiniz.
Semih sen bana diyorsun ki oyunu ciddiye almıyorsun, at at boşa at diyorsun. Sen boşa at dediğin için ben de boşa attım eşit eşitlenelim diye.
Tamam boşa at dolu at ne fark eder?
Anlatabiliyor muyum? Mesele o değil. Mesele sürekli dün de yaptınız aynısını, bugün de yaptınız.
Vuruyorsun işte.
Kaan'ı zaten hiç anlamıyorum ama sürekli seni bu elimden topu al, almanı anlay anlayamadım yani.
Tamam Kurretülayn. E, o zaman takımları değiştirelim. Ben seninle aynı takımda olmak istemiyorum. Bunu mu söyleyeyim?
Demek sen yarışmada da olsak beni böyle ekarte edip şey yapacaksın yani.
Tamam bunu mu isteyeyim? Bunu mu isteyeyim? Öyle mi? Bak laflara bak laflara.
Senin de belli oldu.
Yemin ediyorum ayağım çapraz basıyor artık ha.
Bak sana bir şey söyleyeceğim. Sen günün yarışmacısı seçilmişken böyle laflarla olimpiyatlara gölge düşürme.
Günün yarışmacısı seçilip seçilmemekten bahsetmiyorum.
Sana söyleyeyim. Sana söyleyeyim.
Ben niye böyle yapıyorsun?
Sana söyleyeyim.
Benim güvenim gidiyor ya.
Bak.
Kendime olan güvenim gidiyor. Çok kötü bir şey bunu dile getirmek.
E Kurretülayn, senin kendine e, olan güvenin gelecek diye o zaman komple verelim sana, her şeyi sen yap.
Bana ver demiyorum ya. Elimdeyken alma, bu kadar basit yani.
Saat kaçtı lan? Yedi mi?
Sürekli elimden topu alıyor ya.
Evet, sinir bozucu.
Ha?
Bende de aynı şey oluyor. Sinir bozucu bir şey ama yapacak bir şey yok.
Sürekli elimden topu aldı ya. Niye böyle yapıyor?
Neyse canım.
Hayır, bana dese ki tamam bu yarışmayı da ben alayım, benim adım geçsin dese anlayacağım. Onu da demiyor.
Saçmalama lütfen.
Sürekli elimden topu alıyor. Ama dün de aynısını yaptı, bugün de aynısını.
Yapma. Yapma. Öyle deme.
Ama gerçekten Murat abinin dediği doğru çıktı yani. Kimse gerçekten beni dikkate almıyor.
Yani cidden çok kuruyorsun Kurretülayn ya. Aşırı yani. Ne diyeyim. İnanmıyorum ya. Allah rahmet eylesin.